Var var. Niye buralarda çekmiyoruz? Fotoğraf.
Çok güneş diye ben istemiyorum.
Sen çok güzel çıkar.
İstiyorsan seni çekeyim.
Ben istiyorum. Beyaz kapı çok güzel.
İstemeseydi şaşardım.
<laughs> Kedi çok çirkin. Miyav, miyav. Seni çek. Ay şöyle bitmesin.
Oha. Ay çok güzelmiş burası.
Gökyüzünü de çek. Yani şey çok güneş çok seviyorum bulutları.
Hey. Of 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 of.
Evet.
Daha demin ama şey yoktu.
Yani. Ne yoktu?
Işık, güneş gitmişti.
Işık. Çok güzel bir yerdeyiz. Umarım doğru gidiyoruzdur.
Ya bilmiyorum.
Gitmesek de, görmesek de.
<laughs> O köy bize gelirse.
<laughs> Görmesek de. Fark etmez.
Amcayı takip edeceğiz.
Amca Kürtçe konuşuyordu biliyor musun?
O muydu o?
Evet. Bilmiyorum niye konuşuyordu.
Tuf tuf geliyor. Bak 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 bak.
Aa. Gecen sen bunu kullanabilir misin? Bunlar kullanıyorlar.
Tabii ki. Aa.
Çok güzel. <gasps> Güneşe aşık bir kadın. Ben.
İşte burada. <laughs> Ben de seviyorum güneşi ya.
Çok seviyorum. İnsanoğlu güneş ışığıyla çalışır. Aslında bütün bitkilerin sıcaklığa, güneşe nasıl ihtiyacı varsa insanların da birbirine sıcaklığına ihtiyacı varmış. Hey, burada bir çiçek buldum.
Ödüm koptu be.
Hemen bu çiçeği çek. Çok güzel.
Ay çiçeğe bak bak. Ne? Biliyor musun çiçeğin ne olduğunu?
Bilmiyorum ama çok güzel.
İşte benim dediği çiçek. Adını sorsak bilmiyor.
Evet bilmiyorum ama öğrenirim.
Artistik. <laughs>
<laughs> Bu bir erik ağacıymış.
Ama vermemiş erik.
Vermemiş. Bu yıl erikler vermemiş çok fazla ya. Zeynep ablam da dedi bu yıl.
Valla.
Aa iyi ki. Bak birileri burada dileklerini asmışlar.
Bakayım.
Bak.
Allah Allah.
Burayı diyorlar Trakya mı? Tekirdağ yöresi mi yoksa?
Peki şu ne beri var? Bir de kozalak gibi bir şey var. Ne ala?
Evet.
Nasıl bir ağaç bu? Her şeyin olduğu bir ağaç.
Yok bu kozalak karışmış buraya bak.
<laughs> Ha.
Yani.
İşte. Hala yollardayız bakalım. Evet anlat Berivancığım. Sapık kıza.
Aa kız peşimize takıldı. Ve bırakmak bilmedi. İlla ki fotoğrafınızı çekin.
Yol ne yapsın? Ay. Çok yorulduk. Burada bir inşaat.
Of. Çok sıcak ya. Ay valla piştim.
Bence hava güzel, esiyor.
Bir de sen ki yağmur yağabilir. Soğuk olabilir. Nerede?
Nerede? Ben şemsiye alıyordum az kalsın yanıma. Ne diyorsun?
Ay. Şemsiye mi? <laughs> Saçmalama.
The Resource Sign for Homeless Cafe Aşağı.
Müze varmış burada.
Nerede?
İşte Büyükada'da mı hangisinde bilmiyorum da. Ben baktığımda vardı bir tanesinde.
Bugün kapalı mı?
Müzeler varmış. Bir tane.
İsmet İnönü Müzesi diyor. Doğru yoldayız.
Aa!
Aa,
Nereye geldik benim amcım?
tavus kuşlu eve geldik. En sevdiğim yer burası. Hadi gel hemen göster burayı. Evet. Çok güzel. Tavus kuşlu ev.
Burası kimin evi acaba?
Bilmiyorum ama benim de bir evim olsa böyle tavus kuşlu ev yaparım.
Ben de evet tavus kuşunu seviyorum ki dövmem var. <laughs>
Evet, çok güzel.
Oo, manzaranın güzelliği peki. Hey, düşünsene burada oturuyorsun her gibi manzaradasın, mükemmel.
Çok güzel.
Biraz fotoğraf çekelim şimdi.
Evet, kesinlikle biraz fotoğraf da çek. Bana bu iki çiçeği çeker misin?
Yine ne istiyorsun?
Böyle bu çiçeği ikisini birlikte istiyorum.
Ama çok güzel ya. Ama korku filmi gibi de biraz.
Kimse yok bizden başka.
Baksana. Uf, bu ne? Var ya bisikletler gitti ya, sen de aa. Bizi şey yaptın.
Korkuyorum.
<laughs> Ha, gel gel sen. Ne olmuş? Cinayet mi olmuş? Baksana tuhaf bir şey var. Bence bu ev bir...
Kesinlikle.
Ay bu evde bir şey olmuş. Polis molis diyor.
Evet.
Ay. Bak burada fotoğraf çekiliyor.
Orada manzaraya çok güzel.
Bu gıcıklar buraya gelmiş. Gıcıklar.
Aa, kız deme öyle.
İnsan bir poşetimizi taşırdı.
Kız kendilerini zor taşıdılar. Ha,
<laughs> Tamam buraya geldik işte. Doğru yerdeyiz.
güzel.
Ay.
Doğru.
Çok yorulduk ya. Ne diyor kız?
Evet.
Pislikler bir çekilin de biz çekelim. <laughs> Ya kim bu?
Ay.
Hiç gözüm. Ay kız orada ne yapıyor? Ya ben de çektim onları ya.
Ay.
Bir an dur şuradan manzara çekelim.
Çok iyi. Hadi bak. Şey, biraz da fotoğraf çeker misin?
Küçük şey. Ve insanları çekmeyelim.
Çekme.
Burası acaba kimin evi? Değil mi?
Çok güzel bir ev.
İşte adalar.
Burada yaşamak güzel olsa gerek. Ben çok seviyorum. Yorulduk mu?
Ben çok yoruldum.
Gözlüksüz de olmuyor yani. Gitti gari.
O yeşil yeri bulsaydık iyiydi.
Mümkün Çünkü burada
Yok teşekkür.
biz gezdik aranızı. Teşekkür ederiz.
Ben burası değil ya.
Yeşil bahsettiğin yer burası değil mi?
Hayır diye ondan sonraki yeşil yer.
Ha,
Ne yapacağız?
yan yolu dönmeyelim.
Ne yapacağız?
Dönecek misin?
Hayır. Ne yapacağız?
Dönmeyelim. Hadi evimize gidelim.
Bu kadar.
Yiyeceklerimizi sahiplenelim.
Bari bir şey yiyelim ya. Bir yerde oturup yiyelim.
Yiyeceğiz. Tamam.
Öldüm açlıktan kız.
Lan ben de. Bu yoldan gelmiştik. Acaba buraya mı gitsek?
Emin misin Berivan?
Bence olur.
Ben ters ışığa geldik. Kapatayım.
Bey'i de çok güzel. Teşekkür ederim.
Burası da hediyelik yerler falan. Tuftuflar. Tuftuf muydu ne? Bu da bizi ezecekti ya. Ayıp be.
Aşağı şu köpeği tatlılığına bak.
Oo, ay. Bak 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 bak. Çok tatlı.
Merhaba.
Bir de normal peynir olarak da bunu aldık.
Onu aldık. Şimdi ne aldık? Peynir o.
Şimdi ne alacağız?
Ne diyor işte?
Tereyağı konuluyor mu bunun içine? Yok.
Ha, tereyağı.
Konuluyor değil mi?
Böyle tereyağının yanına kadar sana var.
Yağ olarak da tereyağı. Bence en güzel tereyağı zaten.
Sana ne? Yok sana ne kadar o da tereyağı lezzetinde de. Bu ne? 23. İşte bir tane bundan alalım.
Hangisini istiyorsun?
Al bir tane.
Bu mu?
Ama gidip çarpığını onunla yapıyorlar. Yemekler lezzet veriyor.
Sanki böyle bir şey girmiyordu içine ama neyse.
Ne? Yo ya tereyağı dedi o işte ben onunla yemek veriyorum.
Son olarak da süt aldık. Markası fark etmez değil mi anne? Bir de ben bunu kendime aldım. Bu var. Bir de kaşarımız var. Bunu da sonra üstüne rendeleyeceğiz. Üstüne mi içine mi rendeleyeceğiz? Üstüne.
İçine de hem üstü.
Hem üst hem iç.
Hı hı.
Evet bu kadar. Bir de beşamel sosu, karabiber, tuz, muskat.
Muskat.
4,5 su bardağı süt.
Ha, ona 4 tane de şey koydum.
Tereyağı da 100 gram.
Un.
Küçük kaşık da un.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada kaşarımız var.
Hı hı.
Burada da içine koyacağımız kaşar.
Muskat, karabiber.
Karabiber, tuz bitti.
Hı hı.
Bu kadar.
Fırında makarnamızın son hali. Anneciğim yaptı. Ellerine <laughs> sağlık. Çok güzel oldu. Bakın nasıl kızarmış. Mis gibi olmuş. Okey.
Mu?
Ya hiç akıllanmayacak mısın sen? Hı? Hiç mi ders almadın yaşananlardan? Hala niye soruyorsun Banu'yu?
Ya bir dur bir dur, beni dinlesene. Benim asıl derdim günü.
Siz de enpera.com'a girin. Yüzlerce model arasından evinize en çok yakışacak halıyla tanışın.
Baby.
Nescafe Express seni bu kez kazanmaya çağırıyor.
Oo. Hadi bay bay yap. Güle güle.
Maceraya tam gaz gel diye bir mini kabriyo.